Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ruby serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Hesaplarımı dün akşam gene otomatik ava bırakmıştım kasılsınlar diye. Şaman'ın sabah tekrardan oyundan bir attım işe gitmeden önce. Tekrar soktum. O sırada otomatik avda canlandırmasını açmayı unutmuşum. Yani şamanı atmış, ta ikinci katın başına kadar atmış. Onunla kibiri kesmiş demek ki, o kadar zıplata zıplata kesmiş ki ışınlamış bizi. Neyse, o 73, o da 73. En azından aradaki level farkı kapandı. İkisi birden 75 olacak anlamına geliyor. Bu iki level fark vardı arada biliyorsunuz. İyi olmuş gibi demeyeyim de en azından eşitlenmişler. Olumlu yönden bakalım. Şimdi geldiğimiz gibi kasmaya devam ederken, yani muhtemelen kasmayı bırakacağım şimdilik. Çünkü muhtemeldir ki bilmiyorum etkinlik takvimini ama ay ışığı olabilir. Çünkü odaya çökmeye çalışanlar var. Ay ışığı varken de kasılmak olmaz. Yani iyi insanlarla uğraşmayı sevmem. Gece zaten yarın pazar olduğu için çalışmıyorum. Güzel güzel içerikler çıkaracağım. Yani bugün de sürgüne girmeyiz. Yarın gireriz sürgüne. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle tombalamızı bir oynayalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir önceki videoya like sayısı gayet güzel geliyor. Her seferinde artı 100-120'nin üstüne çıkıyor like oranı. Daha da fazla olabilir. İzleyen sayısına bakılırsa like sayısı az kalıyor. Yine de like atanlara çok teşekkür ederim. Yorum kısmı bir tık az kalmış. Çünkü çekiliş bazında çekilişe katılmayanlar bir önceki videoya yorum yapsın dedim. Yani bu videoyu izleyenler, yani dün attığım videoyu izleyenler bir önceki videoya gidip yorum atmışlar. Hiç katılmayan tekrar katılmış. Olsun, Allah razı olsun. Like, yorumu esirgemeyin. Bunu başta söyleyeyim. Şöyle bozdurla başlayalım. Şans simgesi verdi. Şöyle bir tane daha ruh kristali madeni. Bir şans simgesi daha. Kristal cevheri. Şans simgesi direkt buz. Direkt şimşek. Oh be. 10 numara. 10 numara. Çok güzel, şöyle direkt bozdurduk. Ödülü aldık. Şöyle bir şans simgesi daha. Ork topuzu. Örümcek bacakları. Ayı safrası. Ve kor atrium. Artrium. Ne halt ise. Çok güzel şimşek tılsımı aldık. Dün buz tılsımlarını bunda aldıklarımızı satmıştım ama şamandakini satmamıştım. Şamanda hala bir buz tılsımımız var. Şöyle bunu da göstereyim. Şimşek tılsımımız. Hatta bunu indirelim. Satarız. Yani buzdan daha pahalı olduğunu biliyorum. Şimdi hemen şamana geçelim. Şamanda da bir oynayalım şu dombalayı. Dostlar şöyle şamana da geçtik. <laughs> 111 level şaman geldi. Bizi kesiyor burada. Lan 2 gündür ben bu odadayım. 2 gündür geceleri bu odada bırakıyorum. Yani zaten en boş odalardan biri. Gelmişler bana salça oluyorlar. Bir şey demiyorum. <laughs> Neyse şöyle bunun da tombalasını bir oynayalım. Bozdur dedik. Şans simgesiyle başladık. Su kristali, süs taşı, şans simgesi bundan kötü verdi. İki tane sizle atalım. Şöyle birinciyi yapıştırdım.
Kutsama kağıdı gene. Bir tane daha yapıştıralım. Ondan sonra ben güzel bir şey çıkarıp gelirim. Ne verdik? Ruh taşı. Ben hemen güzel bir şey çıkarıp geleyim. Dostlar çok uzun sürmedi. Buz tılsımı geldi. Direkt şöyle. Gördüğünüz gibi hep miktarından anlamışsınızdır. 4 ya da 5 kere çevirdim. Şöyle bozdur diyelim. Devamını açalım. Şöyle zen fasulye geldi. Zümrüt geldi 20 küsürem. Yakut cevheri. Süs taşı. Yeşil ejderha fasulyesi ve kırmızı iksir. İki tane de buz tılsımı bunda birikti. Şu yarınınkileri alamıyoruz. Neyse onu hallederiz. Ben alırım onları. Şöyle bir buz tılsımı bugünden var. Bir dünden var. Bir zümrüt var. Başka zümrüt var mıydı? Az önce de sanki bir zümrüt çıktı. Şöyle bir yenilensin bakalım. Yoksa en başa bunu mu koydu? Şöyle bunu bir indirelim. Şu zümrüt aynen yenilendi. Bir zümrüt böyle. Bir zümrüt böyle. Şu iki zümrüt zaten yarım won. Yani 50 M. İki tane de buz tılsımımız var. 6 won da bu. 6,5 won para geldi. Güzel para. Nereden baksan güzel para. Devam edelim. Şöyle like'ına girdim. Yeni girdim. Parayı kişisel dükkandan alabilirsin diyor. Bakalım ne kadar bir para birikmiş orada. Şöyle açtık. 12 won 572 M paramız var. Şöyle aldığımızda üzerimizde 13 won 1.4T yani 27 won gibi bir paramız var. Şu kalkan hala satılmamış. Satılır. Daha kendi üzerimizdekini de satacağız. Kendi şu an surada olanı. Çünkü sürgünlük aldık dün zaten ekstradan. Şu kuşak gitmemiş 3 won 65M'den niye gitmemiş anlamadım. Şu bir won'dan şapka gitmemiş. Şunlar gitmemiş. Şunların acelesi yok zaten. Pahalıdan koydum piyasaya göre. Çünkü çark olduğundan dolayı çok ucuz zaten şu anda. Ayrıca şöyle 5 tane metalim var satılacak. 5 metali satacağım. Güzel de bir para gelecek oradan. Bir şeyler yapacağız. Bakalım ne yaparız. Dostlar az önce biz şimşek tılsımına bayağı sevindik de. 2 won 12 M ne lan? Buz daha pahalı. Bagcanamı da şimşek daha pahalıydı. <laughs> Şimşek tılsımı Alastor'dan dolayı daha pahalı olur mantıklı olarak. Yani buz hala Hidra demek ki iş yapıyor. Yani buz daha pahalı. Garip, 2 won 12 M de yani düşmez bu kadar arkadaş. Param olsa bunların hepsini toplar artı 50 falan basardım herhalde. <laughs> Şimdi dostlar biliyorsunuz bizim şanslı sandık açtığımız yer burası. Şimdi şöyle cila görüyorsunuz. Bugün bir arkadaşın tavsiyesi. Bana dedi ki biraz yılan sandığı aç. Yılan hazinesi. Cilalar para ediyor. Hidra kadar mantıklı, hatta Hidra'dan daha mantıklı. O arkadaş kendini biliyorsun. <laughs> Bizim Oğuzhan dedi. Oğuzhan'dan böyle mantıklı fikirler çıkınca bir mutlu oluyorum açıkçası. <laughs> Neyse dedim 25M'den az önce 3 tane aldım. Bir tanesinden cila çıktı gerçekten. Ve şu 5'li cila 3 won. Yani 3 sandıkta 75M'de ben 3 won çıkardım. Buradan da bir kar ettik. Şöyle bunu da şuraya koyalım. Büyülü metallerin yanına koyalım. Bunlar para edecek şeyler. Bir 20 tane aldım. 2 won 40M'den 10'lusunu aldım. Yani 4 won 80M var burada. 2 tane cila 5'li paket çıkarırsak 6 won'la kâra geçmiş oluruz. Bu 20 taneden. Ya zor ama imkansız değil. Başlayalım. Yılan taşı artılı. Parıltılı istiridye. Yılan deseni. Gece cedidi. Bu da paraydı herhalde. Yılan epeği.
Çelik, küçük kutsama, geçit bileti ticareti var mı? Yani üretim, cila birinci geldi, 3 won çıktı. Yılan ipe, gece cediti, süs taşı, yılan taşı, bilmem ne cevher, tamlık, cila. Evet, şu an kârdayız. Ham metal plaka, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı. Şimdi şöyle baktığımızda kârdayız zaten. İki paket çıktı. 6 won direkt orası. Tamlığın kitabı bir 5M'i vardır. Şu 10M, 15M. Oradan da biraz para gelmiş. Parıltılı istiridye. Verdin mi beyaz? Vermedin. Versen güzel olurdu. <laughs> Neyse. Gece cedidi bunların tanesi. Bagcanamı da 10M'di. Burada da illaki para ederi vardır. Şundan ne attı? Duman jeditlisi. Gece karanlık olan hangisi? Gece nereden çıkıyor? Şunu olsa kazardık. Neyse, bir karlıymış. Bir kar bıraktı aslında. Alsak mı bir 20'li paket daha ya? Bir kumar etsek mi ya? Dostlar şöyle de göstereyim. Gece jetlerinin tanesi 16M'miş. 32M buradan geldi. 42M, 50M de bunları düz hesap. İşte şuradan da 6, 6,5 won. Biz buraya 4.80 verdik. Yani her türlü kardayız. Güzel. Bunları pazara atayım şu cilaları. Bakalım satabileceğiz mi? Dostlar, ederinden çok ucuza koyulmuş ve çok beğendiğim bir item buldum. 25 won. Şöyle göstereyim. Artı 7 Zodyak bıçak. 10 ölümsüz, 10 ork, 37 ortalama, 6 şeytanı da var. 35 STR'si de ekli 6 7'sinde. Yani 25 won çok ucuz. Bunun bir benzeri 36 ortalama 30 STR'li olanı artı 8 haliyle 80 won. Yani bilmiyorum, arada 55 won fark var. 55 won'a herhalde biz bunu artı 8 yaparız. <laughs> Ki şöyle benzerlere bak. Bir üstüne bak, 38 ortalama artı 7 30 won. Şöyle bakalım, artı 8 35 ortalama, hiç STR MTR'si 6 7'si ekli değil, 48 won. Şöyle aynı şekilde 37 ortalama 10 şeytan. Hiç 6 7'si ekli değil, 57 won. Yani bence şunu kaçırmamam lazım. Büyülü metalleri bir an önce satmam gerekiyor ki bunu alayım. Dostlar az önce yerde böyle bir tane hançer buldum. Şimdi yere atmış arkadaşım biri. 4 ort 3 beç. 4 efsun da eklemiş buna. Neden yani? Taşları da eklemeye çalışmış. Hadi anladım, 4 ortalama diye belki elinde sakladın bunu. Ama niye arttırma kağıdı harcayıp buna gittin şey attın? Neden taş eklemeye çalıştın? Para da etmez ki. Ortası canavar olsa neyse. <laughs> Ben anlamadım, saçma sapan. Vallahi dostlar, büyülü metalleri sattım. Şöyle bunu almaya niyetlenmiştik. İnşallah zehir gibi olmaz. Vallahi bak bunu kıyıp gidip satıcıda yakamam da, satamam da. İnşallah zehir gibi olmaz. Şöyle 25 won'dan hayırlı uğurlu olsun.
Zodyak bıçağı da aldık. Şimdi bu artı basarken 8'e ne istiyor? Zodyak sanduka akik. Bir tane bizim şurada akiğimiz var. Bunu bize ilk server'a başladığımızın ikinci günü, ikinci videonun girişini çekerken bayram vermiş. Sanduka alıp demirci kitabımız var. Bunu biz 8'e yapıştırmamız yok mu? Direkt yani 25 won aldığımız şeyi 80 won olma ihtimali. Deneyelim ulan anasını satayım, ne olacak? <laughs> Bu bir de 7'den aşağı düşünce titan dioksit istiyordu değil mi? Onların fiyatı ne? Bakalım. Titan dioksit muhtemelen pahalıdır. O yüzden de düşerse sıkıntı olur. 2 won 20. Asalım anasını satayım ya. Sandık alıp geliyorum. Dostlar sanduka aldım. 1 won 36 M'den 200'lü paketini aldım. Zodyak bıçağımız burada. Demirci el kitaplarımız burada. Uğurlu yerimize de geldim. Geçti mi peki? Peki geçti mi? Yok mu şöyle bir tek atmamız? Bu çar artı basamıyor ama. Hop! Ay ben senin. Titan dioksit istiyorsun değil mi şimdi? <laughs> Biz bunu bir daha yukarı çıkaramayız ya. Belliydi. Uğraşacağız bununla ama ya. 8 yaparız inşallah. Bir tane titan dioksit aldım. Son kalan demircimizle tekrar 7'ye deneyelim şunu. Hop. Tekrar 7 oldu. Bir kere daha 8'e denememiz yok mu? Var. <laughs> Ama demirci el kitabı yok. Hemen ayarlayıp geleceğim. Dostlar malzemeleri aldım. Para da tükeniyor. Şöyle tekrardan bir kere hayır diyelim. Ya, bu çar vallahi artı basamıyor ya. Bak simya şansı çok güzel. Sandık açma şansı çok güzel ama artı basamıyor. Yanıltsın beni. Şöyle hop. Ya arkadaş ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şimdi daha 7 de olmaz bu. Düşer bak. Aha. Hemen bir titan dioksit ayarlayayım. Aldım bir titan dioksit. 7'ye geçerse tekrar bir kere 8 deneriz. Geçmezse salarız. 105 olana kadar biz bunu her türlü bir gün basarız. Şöyle hop. Başarısız oldu. Şimdiden sonra herhalde bunu daha denemeyiz. Yani titan dioksit 2 won. Bilmiyorum. Sandukamız da yok. Ne istiyordu bu? Sandukayla birlikte sağlam ipler. Dursun. Dostlar bir tane tombik cellatçı yumurtası çıkardım. Şeylerden çıktı. Dedim bunu birlikte bir açalım. Can Polat koyalım. Can Polat yumurtadan çık hop. Tek skill. <laughs> Lan tek skill ama var ya. Bir de tip 6 çıkıyor vallahi söverim ha. Hop. Bunun tipini beğeniyorum. Tip 2 meraklı. Neyse. Biz şu Nesi'yi kasacağız herhalde. En son videoda çıkardığımızı. Bunu daha hiç kasmadım. Kaç artış olduğuna bakmadım. Şöyle besle diyelim. Şu Razador çöp dedi bir arkadaş. Yani tip 5 ama onu da yediriyorum. Bir günlük olduğu için harbiden çöp zaten. Şunu da yedir. Şu tip 5 meleği de maalesef ya da bunu bekletelim. Tip 5 meleği beklesin. Yani günü uzun beklesin. Belki bir ömür <laughs> tutarız onu. O kalsın. Dostlar şu Zodya artı 6 tekrar yaptım. Dedim ki buna bir şans daha verelim. Şöyle 7-8 malzemeleri var. Geçerse direkt 7-8 10 numara olur. Şöyle öncelikle 7'yi halletmemiz lazım. Vurduk.
Başarısız oldu. Ya bunun en masraflı yeri 7 bir de. Arkadaş ya. En masraflı yeri 7 vallahi bak, sıkıntı olan 7. 6 da zor oluyor ama 6'ya basarken masrafı yok fazla. Ya acaba oyunun artı basmalarında mı bir sıkıntı var? Yani düşürdüler. Yoksa bu çar mı hiç artı basamıyor? Vallahi kafayı yemek üzereyim gene. Bunu satıcıya satmadan benim bunu halletmem lazım. Yoksa kafayı yiyeceğim. Ben uğraşayım biraz ya. Dostlar tekrar 6 oldu. Biraz Ayşe aldım açtım. Şöyle inşallah bu sefer 7 ve 8 hadi ya. Hop. Arkadaş niye 7 olmuyorsun? Niye? Çok mu zor ya? Bir titan dioksit daha alalım. Sandukamız var. Hadi bakalım. 7. Yemin ediyorum cenabet bu. <laughs> Şimdi sanduka da kalmamıştır. Kalmış. Artı 5. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şu son parayı da ben buna yatırırım. 10 won gibi paramız var. 10 wonluk artı basarım buna. Baktım geçmiyor mu? Allah selamet versin. Bir sürelik erteleyeceğim bunu. Yapacak bir şey yok. Dostlar gene artı 6 yaptık. Gene artı 7 deneyeceğiz. Şöyle. Hop. Ya ama neden? Ya 7'ye bu kadar yakarsan sen 8-9 nasıl olacaksın? Hadi 9'u metalle deneyeceğiz. 8 nasıl olacaksın arkadaş ya? Dostlar kaçıncı kez 7'ye deniyorum siz biliyorsunuz. Artık yeter. İnşallah geçer. Hop. Ya Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Dostlar söylediğim gibi üzerimdeki parayı bitirdim. Son denemem. Titan dioksitimizi aldık. Şöyle 7 ve 8. Bak 7 ve 8 artık ol. Ya lütfen. Şöyle bir kere hayır dedim. Şöyle koydum. Vurdum. Küfür etmeyeceğim. Al düş kutsamayla basıyorum. Dostlar bizim Sura'da dikkatimi bir şey çekti. Bizim atımız yok. Atı geliştirmedik. Attan STR artacak. O yüzden madalyonu yanımıza almadık. Hemen madalyonu alalım şu depodan. Şöyle bir görevi alalım. Gelelim buraya. At sürmek istiyorum. Kabul et diyelim. Gideyim hemen ben bunları öldüreyim. Geleyim. Seyis'e de görevi verelim. At yarın elimize ulaşır.
Unutma parşömeni falan bir şey yaparız. Bunu hızlıca geliştirmeye çalışırız. Görevi hallettim geldim. Hemen şöyle sizle birlikte verelim. Yetenek sınavı sonuçları diyelim. Görevi bitirdik. Yarın alacağız bunu. Aldıktan sonra da dediğim gibi gerekirse hızlı hızlı yani unutma parşömeni ile birlikte yaparız. Belki hiç acele etmeyiz. Sürgünde kasılacağı için çar günlük de yapabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Onu o zaman düşünürüz. <laughs> Devam. Bu arada gözlerim yorgunluktan böyle kapanmak üzere. Haftanın yorgunluğu biliyorsunuz, bugün cumartesi. Yarın dinlenme var ama bana dinlenme yok. Sabah kalkıp işe gidiyorum. Akşam geldiğim gibi video çekimine başlıyorum. Bu yoruyor beni haliyle. Videoyu montajla at derken saat 1 oluyor zaten. Az da uyku uyuyorum. <laughs> Şu an biraz yorgun, gözlerim böyle kapanmak üzere. Olsun, değer. Yapacak bir şey yok. Yani bir şekilde hayat yürüyecek. Yarınki videonun içeriğini muhtemelen bu hesapta yapmayabiliriz. Bazı arkadaşlar benden düşük level'da nasıl para kasarız diye bir video istediler. Onu çekebilirim yarın belki. Belki de burada çok güzel içerikler çıkarırız. Hiç belli olmaz ama sürgüne gireceği için içerik çıkarmak biraz zor biliyorsunuz. Tamamen bakacağız. O yarınki düşüncemiz. <laughs> Dostlar şöyle 50M'den bir tane 3 efsunlu başlık buldum. Yani buna 3 efsun getirmek için bile 2-3 won harcarsın. Şunu bir alalım. Ben buna 15 şimşek var ama 15 şimşek şeytanlı bir şey getirmem gerekiyor. Biliyorsunuz bizim şeytan eksiğimiz çok fazla. Dedim ki sürgüne kostümleri de hazırlayalım. 4 günü var diyeceksin, niye aldın onu? Hani aktarırız. Yani 4 günde idare eder bir süre ki ondan sonra da aktarırız. Yeter ki güzel bir şey gelsin. Efsun gelsin. Şöyle biraz sizle atalım. Olmadı ben alır atarım. Şu üzerimde olanları birlikte atalım. 10 ateş geldi. Ben şunu şuraya çekeyim şöyle. Orayı yaklaştırırım. Orada kamera da şöyle benim yanıma geliyorsa göremiyorsunuzdur. Şuradan şu an için hiçbir şey gelmedi. EP üretimi. Şimşek ve şeytan aynı anda gelirse 10 numara olur. 20 şeytan. Yani şimşek 10 bile olsa kalırım. Çünkü şimşeğe çok üst düzey gereksinimimiz olmayacak. Gerekirse simya açarız. 8 saldırı hızı. Yok, gelmedi. Ben buna biraz uğraşayım. Güzel bir şey gelirse gösteririm. Dostlar hayatımda bu kadar zorlandığım bir kostüm efsunu görmedim. Yani bir ara hatırlıyorsunuz bayağı yayınlarda kostümü efsun getirmeye çalışıp işte yüksek paralara satmaya çalışıyorduk. Orada bile bu kadar zorlanmadım. Sonunda 10 şimşek 20 şeytan 3 yarı geldi. <laughs> Olsun. Olsun. Vallahi 2 saattir 15 şimşek 20 ölümsüz geliyor bak. En az 20 kere 15 şimşek 20 ölümsüz geliyor. La ölümsüz istemiyorum. Şeytan ver onu daha ya. Niye zorlaysın? Anlamadım. Neyse. 10 şimşek 20 şeytan. 20 şeytanımız buradan gelecek, en azından kafam rahatladı. Dostlar 70 level'da verilen şu statü sıfırlamayla ben statüleri sıfırladım. Şöyle göstereyim. Sıfırlamamın sebebi ben biraz bu hesabı ilk oynadığım zaman HP'ye vermişim. Muhtemelen çar dayanamıyordu ondan dolayı. Şimdi şöyle öncelikle bir SP'yi fullleyelim. 257 veriyor şu an. Zeka olayı, yani bu CP olayı. Eskiden burada CP yazardı, şimdi int yazıyor. <laughs> Neyse bir verelim.
Bir bakalım Int'le ne kadar güçlenecek. 257 STR veriyor şu an yani ilk baktığımızda. Şöyle 102 oldu ve 565'e çıktı. Şimdi bunu STR'ye verelim. STR'yi bir fullleyelim. Düz vuruşumuz artsın iyice. Bu arada şu an Ayşe etkinliği var. Kasamıyorum, yoksa elle kasacağım. 75 çoktan yapacaktım. Sürgüne sokacaktım da. Doldurmuşlar her yeri arkadaş ya. Bunu da fullledik. Şimdi kalanını HP'ye verelim. Böyle canımız bir tık artsın. Bu arada sürgüne gireceğiz. Şu Dolunay'dan artık kurtulabiliriz. Zehirli ok, at, kurt nefesi misilleme. Bunlara bakmamıştım, iyi oldu. 70 level silahını alabiliriz. Şöyle oyun görevlerinden genç kahramanlar için silah diyelim. Merasimi aldık. 105'e kadar herhalde 15 gün içinde 105'e çıkarız. Ondan sonra da Zodyak'ımız var biliyorsunuz. Basamazdıysak da kanser etti bizi bu video ama. Bu video bir tane işim rast gitmedi arkadaş. Ne yaptıysam kötü. Dün çok güzeldi. Tek bir zehir olayı biraz kötüydü. Öteki her şey çok güzeldi. Bugün hiçbir şeyde şanslı değildim. Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi şu dolunayı çıkar. Şunu tak. Şu dolunayı pazara atacağız. Zaten 75 olduktan sonra satacağımız çok itemlerimiz var. Yani şu ateşlilerin hepsi gidecek. Şu ateş tılsımı güzel para edeceğini düşünüyorum. Bunlar gidecek. İki tane buz tılsımımız var. Yani para gelecek. Paradan yana hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi şu 70 level silahıyla bir hasar deneyelim. Sonra da kitaplarımızı okuyup videoyu bitirelim. Saat 10'a geliyor ve dediğim gibi yorgunluktan ölüyorum. Yine hasarı her zamanki gibi katil metninde deneyeceğiz. Şöyle geldim katil metninin yanına. Herhangi bir şey basmıyorum. Sadece hızlı vurmak için şunu basıyorum. Bir bakalım kaç K vuracağız. 6.1, 6.2 gördüm. Yani dün en son 5800'dü herhalde. Hani bu kadar az arttırması da yani bir enteresan. Ha, simya açık değil. Ulan ben de diyorum bu kadar az niye arttırdı? Şu simyayı bir açalım. Ha, şimdi oldu 8.5K. Yani şimdi oldu ya. Şu ay ışığı düşüyor. Hemen onu da alalım. BK'ya baktık. Ejderha kükremesi. Bir metin daha keselim. Çok hızlı kesildi, hiçbir şey anlamadım. Hemen bir CH atalım. Geldim şöyle bir metin daha buldum. Hemen bunda simya açıkken şöyle düz 4.4 vuruyoruz. 8.9 gördüm. Evet 8.9, yani 9K'ya kadar hasarı arttırdık. Güzel bence, yani 10 numara. Metnin ne kadar hızlı parçalandığını görüyorsunuz zaten. Bir bakalım ne atmış. Bir tane gene ay ışığı sandığımız var. Beceri kitabımız var. Bir tane daha ay ışığı varmış. Unutkanlık atmadı mı ben mi göremiyorum? Atmadı herhalde. BK'larda hiç güzel değil. Kaç gündür metik kesiyoruz böyle ara ara, görüyorsunuz. Hiç güzel BK alamadık. Dostlar geldik şöyle okuma seansı yapmaya. Öncelikle şunu yapalım. Şu bizim ejderha dönüşü maalesef 17'de master olmadı. Bir düşürelim. Bir daha verelim.
Lan tek kitapta şey yaptı. Ben 4 tane aldım geçmez diye. İyi iyi tamam güzel. Şimdi büyülü zırhı okuyacağız. Şöyle şunu da şuraya bilgi kısmıyla alayım. Şöyle büyülü zırhı vurduk. Zamanı mı gelmedi? Bunun zamanı gelmedi. Olsun şunu okuyalım o zaman. Boşa şey yapmayalım. Geçmedi. Şöyle dehşeti geçiremedik. At evcilleştirme geçti. 5 oldu. Binicilik anlamadın. Dönüşüm geçti. Dönüşüm de 5 oldu. Sinso lisan başarısız. Jinno lisan başarısız. Araştırmacının özütü bastım zaten. Bir de ork dişini verdik mi şöyle. 8 tane kaliteli kaldı dedi. Tamam bunu da veririz. Şöyle şunu da şu arkaya alayım şöyle. Şu zenleri falan satayım aslında ya. Niye satmıyorum ki? Neyse. Videonun burada sonuna gelelim dostlar. Gene şanssız bir video oldu. Ama emeğime bir like'ı, bir yorumu ve kanala hala abone değilseniz de bir aboneliği çok görmeyin. Ve kanala hala abone olmadığınızı da biliyorum. Yani sonuçta %75 <laughs> abone olmayan kullanıcı izliyor. Lan bir abone ol, like at, yorum at. Yani illa çekiliş mi yapmam lazım? <laughs> Ki yapıyorum zaten. <laughs> Bu arada yarına kadar 2K aboneyi geçelim artık. Yani son 60 abone kaldı. Bu videodan sonra 2K aboneyi geçelim ki yarın ben şu app kuponlarını vereyim. 15 tane app kuponunu sizlere dağıtayım. Yaklaşık 130 küsür yorum geldi. 15 tane de app kuponu veriyoruz. Her bir kişiye bir tane olduğunu varsayarsak %10 ihtimalle size çıkma olayı var. Ki o 130 yorumdan bazıları 2 tane 3 tane attığını düşünürsek yani %15 gibi bir çıkma ihtimali var. Az da bir oran değil. O yüzden hala çekilişe katılmamış olanlar varsa dünkü video değil önceki video, zaten videonun başlığında yazıyor çekiliş var diye. O videoya gidip katılıyorum yorum olarak yazabilir. Ama sadece şart katılıyorum yazmak değil, onun da bilgisini vereyim. Şartları videonun sonunda söylemiştim. Kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Bunları yapan herkes de çekilişten yararlanacak. Çok uzatmıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.